Şimdi Okan Hoca beklerken Mourinho'nun açıklamaları aktarılır. Yani direkt orada Galatasaray e, basınla uğraşan arkadaşımız işte Mourinho ne dediğini Okan Hoca'ya söyler. Okan Hoca ona göre bir konuşma hazırlar. Şimdi içeride işte <laughs> maymun gibi zıpladı. Ee, <laughs> ya tuhaf ya.
Değil mi?
<laughs> Yani ne gerek.
Söylerken Türkçe'de komik oluyor hocam.
Vallahi yani maymun gibi zıpladı. İşte ormanın içinde bilmem ne vardı falan gibi sözler aktarılınca o adrenalinde Okan Hoca da Cryman dedi. Cryman mi? Bir başka.
Crying One.
Cryman dedi.
Kaynkman.
Belki Mourinho bir taktik konuşması yapıp gitseydi, belki o da taktik konuşması yapıp gidecekti. Onun şeyine böyle cevap verdi. Şimdi Mourinho böyle konuştu. Okan Hoca hiç konuşmasa diyecek ki hani kendi basını, şeyi, medyası, taraftarı sen niye konuşmuyorsun?
Niye savunmuyorsun?
İş oradan patlıyor zaten. Yani ne Jose Mourinho'nunkine katılıyorum ne de Okan'ın cevabına katılıyorum. Yani en son ihtiyaç duyacağımız şey iki hocanın birbirine laf söylemesi, tamam mı? Bir, bura, bir bu eksik kalmıştı, bir bunlar eksik kaldı. Yöneticiler birbirine giriyor, taraftarlar giriyor, federasyon başkanıyla bu kulüp başkanı tartışıyor falan. Şimdi de bir tarafta Jose Mourinho, bir tarafta Okan Buruk. Yapmayın abi ya. Yapmayın, ikiniz de söylemeyin.